Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bir ejderhanın üstündeyim ve arkadaşlar süper bir yerdeyim. Zaman öncesi, yani taş devrindeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada mağara adamları var ve bir sürü ama bir sürü garip yaratıklar da var. Onları şimdi tek tek sizinle birlikte inceleyeceğiz. Birincisi gördüğünüz gibi buradaki ejderhamız. Şimdi hızlıca gidelim ve etraftaki insanlara bakalım. Şöyle. Aha, maymun mu bu? Aynen maymun. Al bakalım maymun. Oo, aha, altın elma düşürdü mü? Oha, çok iyi. Şöyle gidelim. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada bir mağara adamı var. Ne diyorsun anlamıyorum ama. Ana. Aa, maymun arkadaşları da var. Gördüğünüz gibi bakın bunun adı Pinky'ymiş. Bununki Tom. Bununki Hans'mış arkadaşlar. Şöyle gidelim. Aha, burada da gördüğünüz gibi bir mağara kadını var. Ne diyorsun anlaşılmıyor. Daha bunlar konuşmayı bilmiyor da ben anlamıyorum arkadaşlar. Aha, bir tane ejderha var. Binelim mi üstüne? Oy, çok güzel. Oy, alev de atıyoruz ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün bunları inceleyeceğiz. Şu an videoya geçmeden önce hemen videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hemen abone ol butonuna basın. Videonun sonunda isimleriniz gözüküyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle aşağıya doğru bir gidelim bakalım. Burada dinozorlar var arkadaşlar. Ejderhalar var. Ve bakın gördüğünüz gibi şu aşağıda bakın garip garip yaratıklar var. Ve şimdi bunlara bir şöyle bir vuralım bakın. Ayrılın bakalım etraftan. Oo, gördüğünüz gibi. Oha! Dev maymunlar da var. Bunlar goril oluyor herhalde. Aynen öyle. Bunlar bilmiyorum arkadaşlar. Aha bakın gördüğünüz gibi kimseye zarar olmayan dinozorlar arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz gibi yukarıdaki bu otları yiyor arkadaşlar. Bunlar otçul dinozor. Oy, çok güzel şeyler var. Ben şimdi dümdüz gideceğim. Aha, yılanlarımıza bakın. Al bakalım. Vur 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 vur. Öldürdük bunu da. Hop, şimdi arkadaşlar bir de burada çıkması zor olan yaratıkları çıkaracağız. Aha, bunlar da arkadaşlar. Aa, bunlar buz devrindeki. Aa evet, bakın dişleri de var. Ben bunu biliyordum. Adı neydi ya? Hop, yüzde yüz hepiniz izlemişsinizdir arkadaşlar. Aa, yılanlarımız da var. Aa, ineklerimiz. İyi, ineklerimiz de burada. Aa, lama mı? Lama ne alaka ya? Lamalar çağ öncesinde de yaşıyor muydu? Oha! Dev yılanlar. Şunlara bakın. Aha! Bu ne? Aa, çok değişik.
Ay, bunlar da çok garip yaratıklar var. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aha! Yumurta! Aha işte şimdi arkadaşlar bakın. İyi ki bir yumurta bulduk. Şimdi biz bu yumurtayı nasıl büyüteceğiz? Gördüğünüz gibi böyle büyütebiliriz arkadaşlar. Bakın ne kadar iyi, görüyor musunuz? Ve bu sanırım bal yiyor olabilir. Hemen ben bir bal bulayım. Ana, küçücük dinozor var arkadaşlar. Ya da yavru dinozor da olabilir. Devam edelim. Oha bak bak. Farklı farklı yaratıklar çıkıyor. Aha, et verebiliyoruz bunlara. Ana, evcilleştirebiliyor muyuz? Al bakalım şunu. Şöyle evcilleştirebilirsek eğer çok güzel olur. Dur bakalım üstlerine binecek miyim? Hadi. Aa vallahi bindik. Şimdi o zaman biz bir eğer alalım arkadaşlar şuradan. Hop tamamdır. Şimdi şöyle. Aynen öyle. Hop şimdi uçalım. Oha çok iyi. Evet, uçuruyor bizi. Şimdi bu ate... Aa bak bu arkadaşlar, bu ejderha değil, bildiğiniz bu uçan dinozor. Ve bunu evcilleştirdik daha yeni. Şimdi birkaç tane de arkadaşlar boss çıkaralım, yani patron. Hemen şurada indirelim. Sen beni bekle burada. Hemen nerede? Bakın arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi korkunç bir T-Rex çıkardık. Aha gördüğünüz gibi arkadaşlar bak benim şeyim saldırıyor. Dur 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 bekle bekle, sana yardım olacağım, bekle. Aha bekle bekle, beraber saldıralım dostum, gel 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 gel. Vur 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 vur, öldüreceğiz bunu, öldüreceğiz. Hop gördüğünüz gibi bizim uçan dinozorumuz da saldırıyor. Öl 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 öl. Öldürmesin bizim uçan dinozorumuzu. Vur vur. Aha arkada mamutlar da var. Hop öl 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 bakalım. Vurdum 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 vurdum. Az kaldı az kaldı. Ölmeyeceksin, öldürtmeyeceğim seni. İşte bu. Aha. Ana chest çıktı. Yani sandık. Oo güzel. Şimdi şunları ben bir boşaltayım. Bunlar ne arkadaşlar? Şöyle atalım gitsin. Hop. Şöyle. Helal olsun lan. Gel bakalım sana şunu vereyim. Al bakalım şöyle birazcık daha yersen. Aha. Ana birisine daha. Aa sen de mi evcilleştirdim? Bir dakika. Aa vallahi bunu da evcilleştirmişim. E, bu ne arkadaşlar? Hepsini evcilleştirebiliyorum ben sanırım. Şöyle yapayım bir. Hop. Hani açılmıyor. Bir dakika. Arkadaşlar mamutun üstüne de bindim. Gördüğünüz gibi. Ana beni istediğim yere götürüyor. Arkada yılanlar bir şey birine. Aha yılanlar ejderhamıza saldırıyor. Siz kimsiniz be? Alın bakalım şunu. Hop vur vur vur. Öldür şunu. Oh tamamdır. Şimdi gel bakalım buraya. Şöyle saldırma ona, saldırma. Hop. Allah bir dakika bir dakika, mamutumuza saldırıyor. Neredesin sen? Sen mi saldırıyorsun ha? Al bakalım şunu. Tamamdır. Sen mi saldırıyorsun? Al bakalım şunu. Hop bunu da öldürdük. Ana bunlar mamutu yemeye kalktı ha. Hop vurdum. Mamutu kurtaracağım. Aha kurtardım mamutu. Tamamdır. Gel şimdi mamutçuk gidelim.
Ama bu gitmiyor. Üstüne bindirdi sadece. Yok o zaman bunu kullanmayalım arkadaşlar. Bir tane chest bulduk. Oo güzel. Ne çıktı? Ama bizim zaten zırhımız var. Hiç gerek yok ona. Ha bunlara binebiliyor muyuz peki? Et mi verelim buna da? Ha bu et yemiyor bakalım. Ne yiyor? Morina da yemiyor. Ne yiyor ki bunlar? Ana su ejderhası da var. Şuna bakın. Yer misin? Aa vallahi yedi. Dur bakalım üstüne bir çek. Aa bindik vallahi bindik. Uç bakalım oğlum, uç bakalım. Allah çok iyi. Oha buz atıyoruz. Gel bakalım şuradaki yılanları sana bir sıkıntı yaptım. Aa dur, eğer lazım sana. Şunu takalım hemen. Aha gel bakalım şimdi şunları bir yok edelim oğlum. Vur bakalım şöyle. Yılanların hepsinin kökünü kazıyalım. Hop senin buradaki su alanını işgal etmişler. Gel bakalım. Vur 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 şurada. Hop bunu da öldürdük arkadaşlar. Şöyle vuralım. Bunu da öldürelim. Hop bunu da öldürdük. İşte bu. Aha bir daha çıktı. Gel bakalım sen. Sen akıllanmıyorsun herhalde. Hop öldürdük. Şu yılanı da öldürelim. Öl bakalım. İşte bu. Aha. Mamutun üstüne binmiş bir tane mağara adamı. Aha yılanla. Vallahi yılanla uğraş dur. Ana bak burada bir değişik bir ejderha daha var. Dur. Bu ejderha ne? Kelebek ejderhası mı? Aha vallahi garip bir ejderha. Şöyle bineyim mi? E, süremiyorum bunu. Neyse gel bakalım. Benim ejderham nerede? Su ejderham. Şuradan bir çıkayım. Aha gidiyor. Gel gitme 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 gitme. Hop arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi böyle garip bir dünyada sizlere video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Hop şöyle inelim aşağıya. Bir T-Rex'i daha canlandırayım mı? Hop canlandırdım aga. Kaç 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 kaç. Vallahi nasıl da titriyor ha. İki tane yapmışım bir de. Neyse bay bay. Çok ben bunu bir devam ediyorum arkadaşlar bunu oynamaya.